Arkadaşlar bugün bitkiler vs Brainrot'ların 3. bölümüyle karşınızdayım. Oyuna yine garip güncellemeler gelmiş ve oyun şu anda 1 milyon oynanıyor arkadaşlar. Steal a Brainrot'tan daha fazla oynanıyor bu oyun ya şu anda. Kafayı yiyeceğim valla. Demek ki gayet güzel güncellemeler getirmişler. Değil mi Ahmet?
Evet.
Evet, Adem de şurada. Abi Adem deli gibi kasılmış. Bunlar ne Adem? Bu ne oğlum? Pomatrio, eggplant. Burada garip garip meyveleri var görmüş olduğunuz gibi. Bir de bizim yerimize bakın. Tövbe estağfirullah. Vallahi acil yerimizi düzeltmemiz lazım. Şimdi hemen bunları birleştireceğim. Gangster Fotera'yı buraya birleştireceğim arkadaşlar. He, ondan önce buraya bitki koymamız lazımmış. Neyse şunları biz bir satalım. Merhabalar, brain rotlarımı satmak istiyorum. Uy, 64 bine sattık. Şu anda 10 milyon paramız var. Ve Rebirth için 50 milyon gerekiyor. Oyuna bu arada arkadaşlar bosslar gelmiş. Bu bosslar kaç? 500 brain rot'ta bir geliyormuş. Yani şurada yazıyor. Bakın 65 brain rot öldürmüşüz biz. 500 brain rot öldürdüğümüzde bir tane boss geliyor. Ve şimdi 500 tane brain rot öldüreceğiz. Evet, bakalım öldürebilecek miyiz o kadar brain rot? Bence öldürürüz arkadaşlar. Şimdi şöyle paralarımızla güzel bir şeyler alalım. Ne alalım? Hiçbir şey alamıyorum ki.
Gel gel gel.
Aha, Adem baba geldi yine.
Kaç tiken var? En kötü hangisi?
Adem baba 2 var. Adem çok kötüyüm Adem.
Al bunu.
<laughs> Allah razı olsun abi.
Hadi bunu da al.
Abi Allah razı olsun. Abi Allah devranı varsa. Oğlum kendim çok çok gariban hissettim kendimi ya.
Bakayım başka ne istiyorsun? 540 lira bu kötü.
He, onlar kötü ya. Oğlum sen o kadar zengin değil misin?
Şimdi bir bakalım.
Oğlum 30 milyar paran mı var senin?
Evet.
30 milyar mı gerçekten?
Ha, lavakka. Lavakka dur lan, lavakka bana lazımdı.
Yazıklar olsun ya.
Al hadi al.
Ver.
Lavakka da al.
Ver. <laughs> Al hadi al diyor ya abi ya.
Lan kürek.
İtin önüne atar gibi atıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Ahmet al.
Yok istemez.
Oo, Ahmet gurur yapıyor. Sen bana ver. Boş ver onu. Boş ver, bana ver. Ben gurur yapmam.
Yok yok zaten ben de onunla dalga geçmiştim.
Oo, 10 kat şans aktif edilmiş.
Vermeyecektim.
10 kat şans. Wow, oh my god. Bakalım neler gelecek 10 kat şansta. Oy, altın bombombini guşini guzini. Hadi vurun, öldürün, öldürün. Yaparsınız. Hadi yeni bitkilere de ihtiyacımız var arkadaşlar. Şöyle bakalım bir neler gelmiş. Abi yok, güzel bitkiler verilmiyor ya şu anda. Şöyle bir stoğu yenileyelim arkadaşlar. Oo, 69 Robux'a stok yeniliyoruz. Bravo. Ve kesin hiçbir şey gelmeyecek. Evet, hiçbir şey gelmedi. Allah belasını versin. <laughs> Şimdi şuradan en azından şunları büyütelim arkadaşlar. Bak bizim bu taraf çok güçsüz kalmış ya. Bura niye böyle güçsüz? Oo, çünkü hepsi çok az vuruyor. Oha. Buraya bir şeyler eklememiz lazım acil. 4 tane bitki var ve hepsi o kadar güçsüz ki.
Beyler şans aldım sunucuya.
Şans mı? Yürü git lan, 10 kat.
Geldi mi?
Ya git işine ya.
10 kat şans kendiliğinden geldi lan manyak.
Sağ alta geldi mi bir şey?
Dolandırıcı. Yo.
Ha tamam, kendime almışım o zaman.
Ahmet 10 kat şans alabilme şansın yok. 10 kat şans diye bir şey yok çünkü.
Beyler kod girdim, Allah'ım ya Rabbim. Ya şu anda kendime şans geliyor.
Bu ne?
Daha iyi brain rot'ta.
Oh Vay, burada yumurtalar var. Yumurta alsam mı beyler?
Al.
Olabilir.
Şöyle bakalım bir arkadaşlar. Abi burada bir şeyler var bu arada. Neler alsam ki? Yumurta.
Yumurta nereden alınıyor lan?
Yumurta shop'tan 250 Robux'a alıyorum hadi. Vallahi bakalım arkadaşlar nasıl bir şey gelecek. O zaman
O kadar güzel bir şey gelmez bu arada ona.
abi bir şey değil mi bu arada? Harbiden ya binlik gelecek ya 2500. Neyse içimizde kalmasın arkadaşlar. Siz de o kadar merak ettiniz. 250 Robux'u direkt basıyorum ve bakalım ne geliyor. Aha, ne oldu? Açtım mı? İnventörüme mi geldi? Nerede lan?
<laughs>
Aa, heh, burada. Tamam. Şimdi bunu nasıl açıyorum? Beyler gelin. Yanıma gelin. Gel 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 gel. Altın.
Geldim işte dostum. Yüzün gülsün be.
Bacaklı. Bacaklı yumurtayı açıyorum ve açtım.
Anan.
Bakalım ne geliyor. Aha, dönüyor şu anda. Dönüyor dönüyor dönüyor. Hadi. Çok güzel bir şey gelsin. Aha, ne geldi? Bakalım. <laughs> Beyler kullandım. Oo, 2500 veren geldi. İyi lan. Güzel güzel, fena değil. Bir de çarpı 1.5 veriyor. Oo, bu arada iyiymiş ha. Vallahi güzel veriyor arkadaşlar. İyi bari. Çok dolandırılmadık en azından. Yine dolandırıldık da çok fazla değil. Hadi saldırın. Saldırın. Aslanlarım benim be. Nasıl saldırıyorlar. Bir dakika, şunları da alıp büyüteceğim arkadaşlar. Bu arada böyle sürekli bal kabağı falan büyütmek bence çok mantıklı. Çünkü bazıları elmas çıkabiliyor. Oha bak mesela burada neon bir şey aldım. Hani ne bileyim bazıları donuk çıkabiliyor ve çok güçlü vuruyor. Mesela arkadaşlar buradan biz ayçiçeği almıştık, 400 vuruyor altın olduğu için. Yani şundan bile daha fazla vuruyor bu ejderha meyvesinden. O yüzden böyle ucuz şeyler alıp yetiştirip böyle pahalı bir şey çevirebiliyoruz. Bu güzel bir şey. Şöyle bakalım bir. Tamam, buradaki eksiği birazcık kapatacağız. Bak burası güçlü oldu arkadaşlar. Burası bayağı güçlü. Ama buraya çok bir şey gelmiyor. O yüzden bunu alacağım arkadaşlar. Buradaki şeyi alacağım ve bu ortaya koyacağım. Ortamız gerçekten aşırı güçsüz. Hop buraya koydum. Tamam, çok iyi. Buraya da şu çilekten koyayım. Çok güzel. Of of of, şunlara bak be. Bravo be. Ne güzel vallahi topluyorlar bana para. Burada 7,5 milyona şundan alabiliyoruz. Alalım bu arada. Şu platformdan alalım ya gerçekten. Tamamdır. Tamamdır. Tamam. Zaten para harcayacağımız bir yer yok ki. Vallahi arkadaşlar hiçbir şekilde para harcayamıyoruz şu anda. Şuna bakın. Stoklarda da hiçbir şey yok. Yazıklar olsun. Pü. Pü lan. Bu ne? Burada bir şeyler var mı? Oo, havuç şeyi gelmiş. Bu var mıydı? Öyle bir şey yoktu bu arada. Muz silahı alacağım. Oha, muz silahı aldım. Gelin buraya. Öldüremediğimiz brain rotlara muz silahıyla saldıracağım ve böylece onların canını azaltacağım. Aha, orkaları orkala. Hop vur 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 vur. Vur lan vur vur vur. İşte bu, öldürdük arkadaşlar. Vallahi kaç kilo bir tane orkalero aldık. Oo, Los Tralaleritos saldırın. Bravo. Bravo brain rotlar. Çok iyisiniz. Şöyle brain rotlarımızı satalım arkadaşlar ve sattık. Satamadık. Satmak istiyorum abi. Kaça satıldı? 46.000. Güzel güzel, fena değil. Bunları satmasak aslında daha mı iyi acaba? Oo, stoğa şey gelmiş. Bir tane patlıcan gelmiş. Hemen aldık bir tane patlıcan. Sonra iki tane de ayçiçeği aldık. Çok iyi. Şimdi bunları ekelim. Buraya şundan ekelim. Buraya bundan. Sonra patlıcan ekeceğim. Oha, hiçbir yerde yer yok. Oy, balkabağımıza bakın. 150 vuruyor lan. Kocaman bir tane balkabağı çıktı valla. Bravo be. Bak burası çok güçsüz. O yüzden buraya ekleyeceğim. Hah, Hadi büyü bakalım. Su var mı? Su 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 su. Şöyle su da alalım. Şunlara bir su da serpelim arkadaşlar. Hop, su çaldık şunlara. Tamam, böylece hızlıca büyüyecekler. Beyler boss gelecek. 200 brain rot kaldı vallahi, boss geliyor. Boss öldürebilir miyim sizce?
Öldürürsün.
Öldürsün.
Oğlum Ahmet nerede lan? Ahmet'i oyundan atmış.
Ahmet.
<laughs>
<chuckles>
Ya oğlum daha geçmeyin lan.
Oo, Rainbow.
Gidiyoruz.
Oğlum bize seni istemiyor.
Rainbow. Hayda, oyun bile seni istemiyor falan diyor bu. Ne diyor lan bu?
Adem boş yapıyor.
Hadi büyüdü mü bunlar? Aha bir dakika. Şu ay çiçekleri büyümüş de hiçbir şeye yaramıyor ya. Bu boss'a acaba tüm bitkiler mi saldırıyor?
Yok.
Aa nasıl yok? Neyse olmadı arkadaşlar, buradan şu el arabalarını çalıştırırım ve böylece direkt boss'u haşat ederim. Harbiden ha, mantıklı. Vallahi ondan kafamız rahat. Bakalım bir el arabası ne kadar, sonra Robux'umuz bitmesin. Tamam, 45 Robux. Okey. Okey, problem yok. Problem varsa problem yok demektir. Problem yoksa da var demektir. Hadi eyvallah. Neyse. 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 Abi Adem'in yere bak ya. Ya 9000 vuran var. 9000 10000 vuruyor ya. Kıskandım. Merhaba Ahmet. Abi Ahmet'in de, Ahmet senin yer değil, bana ayçiçekleri verilmiyor ya.
Ne geliyorsun lan yine? Ne geliyor?
Niye bana kimse ayçiçeği vermiyor?
<laughs>
Aa sen ama rebirth atmadın mı enayi?
Aa, atmadım.
<laughs> Ay tam bir enayi ya.
Paran hala benden daha az.
Ne?
Paran hala benden daha az.
Olsun, ben rebirth attım. Sen rebirth atınca paran sıfırlanacak ki senin.
Atmayacağım.
Niye atmıyorsun bu arada? Rebirth atmak çok mantıklı bir şey.
Atmayacağım. Bende mantık mı arıyor?
Her oyunda rebirth atmak mantıklıdır.
Ben de değil kardeşim.
Niye?
Ben böyle yaşıyorum.
Niye böyle yaşıyorsun?
Canım atmak istemiyor. Canım ne isterse onu yapacağım.
At.
Alo.
Alo. Ben ne yapsam ya?
Ne diyorsun oğlum?
Ben birazcık bal kabağı mı yetiştirsem? Hadi bal kabağı yetiştireyim. Belki büyük bir bal kabağı çıkar. O ne lan? O ne? Nubini bananini. He. Bir baktım dedim ne geliyor acaba arkadaşlar. Şimdi çok küçük olan bal kabaklarını alacağım. Bak bu çok küçük. Bunu alalım. Bunu da alalım. Yerine şöyle iki tane büyütelim bakalım ne gelecek. Aha, stoklar yenilenmiş. Oo, Bombomini Guzini saldırın. Bombomini Guzini'ye saldırın. Oo! Ben de saldırıyorum artık. Ben de yardım ediyorum brain rotlarıma. Bitkilerime pardon. Aha, bir tane ejderha meyvesi geldi. Çok iyi. İki tane de ayçiçeği gelmiş. Okey, güzel. Şu öndeki iki bal kabağını kaldıralım. Hemen ayçiçeği yerleştirelim. Sonra ne taraf zayıf? Ana, burada çilek var lan. Oha, hala kiraz kaldı mı gerçekten? Buraya da şöyle bir ayçiçeği. Tamam, bunlar da büyüye dursun. Şöyle su da alalım. Şunlara bir su serpelim. Oy, 10 kat şans geldi. Bakalım neler gelecek. Haydi şansımıza. Su. Büyüyün. Büyüyün aslanlar. Oy, Rainbow Orcalero Orcalala geldi. Orcalero Orcalala. Aa, Ahmet geldi. Saldırı brainrotlar. Oğlum boss gelecek, heyecanlandım. Son 100 brainrot kaldı arkadaşlar. Vallahi videonun başından beri bu anı bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Bakacağız. Şuraya ben bir bal kabağı koyayım. Ne diyor? Sveniro Bobobino. Bende var mı? Sivionio Bombondino. Koydum. Tamam, bunlar da burada birleşe dursun. Bence çok güzel bir şey çıkmayacak ama olsun arkadaşlar. En azından bunlar da burada birleşsin yani. Belki güzel bir şey çıkar. Şöyle bakalım bir. Tamam, şu anlık iyi ilerliyoruz ya. Şunlar da büyürse çok güzel bir ordumuz olacak. Bravo ordular. Oo, Frigo Camelo geldi. Saldırın. Saldırın. Bravo be. Nasıl saldırıyorlar Frigo Camello'ya be. Aslan bunlar, aslan. Arkadaşlar boss geliyor. Lan. Oo, ne
Oha.
Emirhan.
geldi? Beyler.
Ben sana yardım edeceğim.
Hotspotino Burrito. Nereye geliyor?
Lan bu ne?
La hepsi mi saldırıyor?
Yardım ediyorum.
Beyler.
6K canı var.
Beyler bu ölmeyecek gibi.
Lan.
El arabasını çalıştırıyorum. Çalış el arabası. Ez onu.
Hemen hızlı.
Lan.
Oh.
Muz silahıyla vuracağım. Yes!
Oh tamam.
Kazandık.
Helal.
Vallahi bir şekilde aldık ha. Bir dakika.
Yes be.
Nerede?
Bak kaç veriyor? 300 falan, 700 falan veriyordu.
Bir dakika. Şöyle kullandım. Bir dakika. Nerede? Bu ne oğlum? Oğlum kaç veriyor bu?
540.
540 için mi ben bu kadar çabaladım?
<laughs>
Ya gerçekten bunun için mi bu kadar çabaladım ben? Yazıklar olsun. Oyun yapımcıları. Siz nasıl bir insansınız? Siz insan mısınız? Ben bunu demek istiyorum sadece. Bu ne ya? Bunu atsan atılmaz, satsan satılmaz. Yazıklar olsun ya. Ne şuraya koyayım bari, yeni yer açayım. Çekil lan şuradan. Heh, bunu koydum. İyi, bu bari kalsın. Vallahi güzel bir anı oldu en azından arkadaşlar. Bu ben ne öldürmüşüm? Hotspot Burrito'yu öldürmüşüm beyler. Lan şu isimlere bak ya. Vallahi ne kadar değişik isimler varsa beni buluyor ha hepsi. Bakalım bir alet edevatlarda neyimiz var. Oğlum bir an ölmeyecek diye çok korktum ha. Harbi iyi ki öldürdük, yoksa çok fena içimizde kalırdı bence. Şimdi şurada çilek var. Çileği alıyorum. Sonra buradaki bal kabağını alıyorum. Ve buraya ekim yapıyorum. Haydi bakalım. İyi var. Bitkilerimiz bu bölümde bayağı gelişti arkadaşlar. Oy bir dakika. Nubini Guzini. Saldırın Bombombini Guzini. Hadi gebertin onu. Ben de saldırıyorum. Şu an deli gibi vuruyorum arkadaşlar. Ve aldık işte bu. Bakalım belki kullanırız. Yok, kullanamadık. Oy rainbow bir şeyler geliyor. Futbol topu geliyor. Alessio. Bakayım bir Adem, senin şeyler kaç veriyor? 75.000 veriyor. Oha. Bunlar ne oğlum? Ulan o kadar param var lan. Gidip bana bunu hediye edemedin ya. Yazıklar olsun lan Adem.
Ya Allah Allah.
Ya Allah Allah. Vay be, vallahi Adem'in yer şahane arkadaşlar. Video bahane, Adem'in yer şahane. Bu arada bizim yerimiz de fena değil.
Bana laf atıyordu bir de Ahmet ilk bölümde ben böyle yapmaya çalışırken.
Benim de. Konuşma lan, başları bana sonra da olur.
Ha ha ha.
Neyse şu brain rotlarını ben satmak istiyorum. Ve vallahi boss'u da yendik. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelebiliriz. Vallahi bu bölümde size boss'u göstermek istedim. Manyak bir boss'u gerçekten. Ama harbi korkunç daha. Vallahi onu bir an öldüremeyeceğiz zannettim. Ama öldürdük neyse ki. Şöyle hatta boss'u... Lan boss'u sattım yanlışlıkla. Allah kahretmesin
<laughs>
Ya.
arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok.
Videomuzun sonuna geliyoruz. Hemen sağınızda ve solunuzda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Yarın akşam 6'da görüşürüz. Ve görüşürüz.